What is Scooby-Doo coming after you? Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün öncelikle sürekli uykusuz kaldığım ama sürekli düzenli bir şekilde video çektiğim düzenime geri dönüyorum. Ayrıca bugün Taş Taşkın haritasında kupa kasacağız. Öncelikle bugün videoya cinle başlayacağım. Daha önce bir videoya cinle başlamış mıydım gerçekten hatırlamıyorum ama bugün bunu yapacağım. Bugün bu önemli görevi üstlendim. Bugün bu görevi yapacağım. Şu an çok büyük bir şey başarıyormuş gibi konuşmam çok büyük saçmalık. Her videoya başlarken kendime diyorum ki başlamadan önce bugün boş yapmamalıyım. Bugün boş yapmamalıyım. Çünkü her videomda boş yapıyorum her neyse. Eğer iki yükü de alırsan oyun boyunca seni kovalarım. İkinci yükü almadığın için çok şanslısın Primo. Çünkü çok büyük bir intikamcı olduğum için bütün oyun boyunca senin peşinden koşabilirdim. Bir an Primo'yu saldım, aşağı döndüm da arada kalacağım. Bir an arada kalacağım diye korktum. İlk maçtan yenilgi almak gerçekten istemiyorum. Videoya win'le başlamadığım zaman işim gücüm rast gitmiyor benim. Bu arada neden Primo'yu kesmediğimi merak ediyorsanız o artık benim ulti kutum. O oyun boyunca bana ulti sağlayacak. Bana ulti verecek. Dynamike'ın peşindeyim. Şu anda tam bir avcı DumaGang moduna girdim. Bunun üzerine artık videoyu sonlandırsam bile benim için yeterli olur. Çünkü mükemmel bir ultiydi. Gerçekten biraz kendimi öveyim. Her zaman gömüyorum kendimi. Birazcık kendimi öveyim. Şu an 3 kişi kaldı. Birazcık geride bekliyorum. Bu arada bugün taktik yok. Bugün oynuyoruz sadece. Bugün öyle boş. Öyle böyle kupa kasma taktiği bu. Bu taktiğin adı öyle böyle kupa kasma taktiği. Hani şoktayım şu adam oyunu saldı. Çok enteresan. Şu an çok şaşkınım. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz. Keşke oyuna gelen eski haritalar tekrar oyuna gelse ve bilmiyorum, sürekli aynı haritalar gelip duruyor. Bence sürekli başka haritalara gelse çok daha iyi olabilir. Mesela hiçbir türlü Leon oyuncusu değilim. Ama tek bir maç bile kaybetmeden bir haritada 27 rütbe 25 20, 27 rütbe yapmıştım. Tek hiçbir maç kaybetmeden. Çünkü o haritada Leon oynamak benim için çok kolaydı. Haritanın ismini falan hatırlamıyorum ama sanırım o haritanın videosunu da çekmiştim.
Her neyse, bugün öyle böyle kupa kasma taktiği dedim ama yine bir taktiğimiz var. Mesela bu videonun bilmem 500. defadır videosunu çekiyorum bu haritanın ve şu sol altta kalan duvar bize her zaman kupa kastırıyor. Orası bizim artık mekanımız diyebilirim. Gidip orada bekleyebilirim ama bugün orada beklemekten çok saldırmayı seçeceğim. Bu arada Leon oynuyorsanız birinci aksesuarını seçin. Birinci aksesuarı sebebiyle sayesinde çalıların içini görebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl çalıların içini görebiliriz? Bir çalıya girmeden önce aksesuar atıyorsunuz ve nefesim bitti. Poco. O Poco'ya eğer ulti doldurursam o Poco'ya bir bakış atmak istiyorum ama gerçekten gelecek misin? Bugün gerçekten çok inanılmaz şeyler oluyor. Adam bile bile o kadar yükünün olmasına rağmen oyunu saldı. Yani canını doldurup çıksaydı belki ölmez. Bu arada ben bu yıldız gücünü daha yeni kullanmaya başladım. Normalde şöyle bir bakış atmak istiyorum. Acaba yine videonun başında söylemeyi unutup ortasında hatırlatma yapacak olan bir DumaGang. Ne boş yaptım be. Neyse. Kupa kasma taktiklerinin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca bana destek olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca videolarıma zamanında ulaşmak ya da herkesten önce ulaşmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Hatırlatmamızı da yapmış olalım çok fazla gecikmeden. Bu arada uzun zamandır gerçekten video atamamamın sebebi sabah akşam kupa kasıyorum. Daha doğrusu kasmaya çalışıyorum. Aslında bir günde 45.000 kupa bile o kadar olamazdım da. Yine bir 42.000 kupa falan olurdum. Ama olamamamın sebebi düşük kupa karakterlerimle oynamak yerine ne kadar çok hayatta kaldım ben. Ne kadar çok hayatta kaldım be. Düşük kupadaki karakterlerimle oynamaktan çok yüksek kupadaki karakterleri daha yüksek kupaya kasmaya çalışırken kupa düştüğüm için kasamıyorum. Yoksa her zamanki senaryo şu anda tekrar yaşayacağım. Her zaman yaşadığım senaryoyu. Arada kaldım. Bu arada kendimi buna hazırlamıştım. Ultimi bir anda yana çektim ki Surge üzerime atladığında beni kesemesin. Bu IQ belirtisi işte. Bu 200 IQ oyunculuk. Ben yine arada kaldım. Yine arada kaldım. Yine her zaman nasıl olabiliyor bu? Bu nasıl olabilir bu? Hop. Son bir kurtulma hamlesi yaptım <laughs> orada ama Dünkü videomda söylemiş miydim bilmiyorum ama şu anda hesabımda bütün karakterler açık. Açık olmayan karakter yok ve sadece bazı karakterler 3 seviye, 1 seviye, yani düşük seviye. Çok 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 ince bir atışla yakaladım. Böyle şeyler yaşayınca çok mutlu oluyorum nedense. Bu arada şu an aşırı uykuluyum ve doğru düzgün oynayamıyorum maçlarda. Kötü oynuyorsam kötü oynuyorumdur. Yani yapacak bir şey yok yani buna. Kötü oynuyorsam kötü. Bu nasıl olur? Bunlar aklım ermiyor bunlara. Bunlar beni nasıl bulabiliyorlar? Her zaman nasıl benim karşıma çıkabiliyorlar? Ne zaman bir çalının önüne gitsem ve çalıya doğru ateş etmesem, çalıyı denemesem. Acaba ultim var. Acaba ultimi atsam, uçarak gitsem, bir iki tane roket vursam, sonra indiğim zaman telefonumu kırarcasına ateş etsem kesebilir miyim acaba? Mükemmel bir kill. Şöyle bir tane vurup kaçacaktım ama vuramadım. Eğer vurabilseydim çok iyi olurdu gerçekten. Hem ultim biraz daha dolmuş olurdu hem de bir tık tırsıyorum çünkü Amber oynayanlar hep otomatik basıyorlar ve Amber almak çok zor. Yine bir videonun sonuna geldik. Yani son maçına ve yine bir videonun sonunda Mortis oynuyorum. Çünkü Mortis. Bu arada yakın zamanda Mortis'e bir kostüm almayı düşünüyorum. Çünkü artık bu kostümün kaktüsçüm bir ben neden geçemiyorum şu an? Yürüme nubu. Çok komik. Alkış. Şu anda mükemmel espriler. Şakalar, komiklikler. 40 yıl düşünsem aklıma gelmez yani. Öyle espriler yapıyorum. Çok kaliteli. Ben niye aksesuar az önce ben niye aksesuar bastım? Aklımdan ne geçiyor? Bugün ben hiç iyi değilim. Yine bundan sonra böyle videolara alıştırın kendinizi. Çünkü sürekli uykulu olacağım. Uykusuz kalacağım eskisi gibi. Çünkü uykusuz kalmadığım zaman video çekemediğimi fark ettim ve bu videodan sonra hemen 40.000 kupaya kasıp onun da videosunu çekmem lazım ki akşam paylaşabileyim. Çünkü videoyu çekmeden uyursam uyandığım zaman çok geç olabilir ve o kadar kupayı kasıp yetiştiremeyebilirim.
Bu arada lag dansı yapmayı, şunu yapmayı çok seviyorum gerçekten. Ama bunu karanlık geçitte yapmayı çok seviyorum. Çünkü ne zaman biri bunu yaptığımı görse bana katılıyor. Benim gibi yapıyor ve ben de onları kesiyorum. Bu benim tuzağım. Aslında bu videoda şöyle bir taktik yapabiliriz. Videonun sonunda taktik verecek olan ben. Yine çok mükemmel işler başarıyorumdur. Yine çok mükemmel şeyler yapıyorumdur. Gerçekten son anda yani inanılmaz. Acaba ultim alır mı acaba? Mortis'in bir videonun daha sonuna geldik ama bir şey söylemek istiyorum. Şu an videoda kupa kasamadığımı düşünüyor olabilirsiniz. Yani bu kadar mı kupa kastın diyor olabilirsiniz. Hayır. Ben çok güzel kupa kastım ama inat edip Griff oynadım. Çünkü Griff bu haritada işe yarıyor ve nedense bir türlü kazanamadım. Bir türlü kazanamadım. Bir türlü kazanamadım. Hani sürekli bir kupa kaybettim ama ya ben çok uzatmadan şöyle göstermek istiyorum buradan. 39.951 kupaya kadar kastım ama sürekli Griff oynayıp Griff'in kupasını düştüm. Yani şu an bir 40 kupa falan Griff'le düştüm. Yoksa çok güzel kupa kasmıştım. Bunu da söylemiş olayım. Her neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ayrıca sonunda 40.000 kupa olacağım için o kadar rahat hissediyorum ki, çünkü video atamamamın tek sebebi buydu. Hani uykusuz kalmam, uyku düzenim ya da herhangi başka bir şey değildi. Sadece 40.000 kupa olmaya odaklandığım için video çekemiyordum. Şimdi siz bunu izlerken ben diğer videoyu çekmeye başlasam iyi olur.